Evet, Anama Ana de Armas'ın başrolünde olduğu John Wick Ballerina filmini izlemiş bulunmaktayım efendim. Ve spoilersız bir şekilde bu filmin iyi bir film mi yoksa kötü bir film olduğundan ya da neleri iyi neleri kötü yaptığından klasik bir spoilersız film incelemesi konseptiyle değerlendireceğim diyorum efendim. İyi seyirler. Ama her şeyden önce sizlerden ricam videoya like atarak destek olabilirsiniz. Hadi gelin bakalım John Wick Ballerina filmi nasılmış? Klasiktir, ilk olarak hikayeden çok az spoiler vererek olay örgüsünün ne anlattığından bahsetmem lazım. Aslında olay örgüsü oldukça basit. Başrol karakterimiz yani Ana de Armas'ın canlandırdığı Eve karakterinin babasının intikamını alma hikayesini konu alıyor. Yani az çok John Wick evrenini farklı bir suikastçinin bakış açısından görüyoruz diyebilirim. Olay örgüsü aslında ilk John Wick filmi kadar bile derli budaklı değil. Daha basic ve daha basit bir hikaye bizlere sahip. Bir intikam hikayesi sürecinde Eve karakterinin ana hedefe ulaşma çabası içerisinde önüne çıkan hedefleri indirmesini, bu yolda yeni insanlar, yeni müttefikler, yeni düşmanlar tanımasını konu alan çok klasik bir çoğu filmde gördüğümüz intikam hikayesini bizlere sunuyor. O yüzden şunu söyleyebilirim. Hikaye bu filmin asıl parladığı nokta değil. Bu filmin asıl öne çıkan noktası tabii ki de ilk dört John Wick filminde gördüğümüz aksiyon sahneleri. Filmin zaten en büyük pazarlama ya da öne çıkan unsuru aksiyon sahneleri, savaş, silahlı silahsız, yakın dövüş, uzak dövüş sahneleri olacak. Aynı zaten ilk dört John Wick filminden gördüğümüz hani kesintisiz aksiyon, sürekli hani temponun yükseldiği aksiyon sahnelerinin benzeri bu filmde de var. Hatta yeri geliyor bunun bokunu çıkardıklarını bile söyleyebilirim. Aslında iyi bir anlamda bokunu çıkarıyorlar. Bazı, spoiler vermeyeyim, aksiyon sahneleri absürt diyebileceğimiz seviyede saçmalar ama izlerken çok keyif alıyorsun. Yani gülüyorsun, evet çok saçma, absürt, mantıksız diyorsun ama yani kötü de diyemiyorsun çünkü izlerken keyif alabiliyorsun. Ekstradan bu filmde önceki yani dört John Wick filmde gördüğümüz bazı karakterleri de bu filmde tekrardan görebiliyoruz. Ana karakterimiz iyi bir Roma Ruska suikastçısı olduğu için John Wick üç filminde görmüş olduğumuz Roma Ruska'nın başındaki anne diye hitap edilen kadın mesela bu filmde öne çıkan e, yönetici karakterlerimizden bir tanesi. Onun dışında New York Continental'in müdürü Winston gibi de bazı ikonik diye adlandırabildiğimiz e, John Wick evrenindeki karakterler cameo ya da bazı ufak detaylar katmak için filmde gösterilmiş karakterlerden bir tanesi. Onun dışında tabii ki de bu filmin en büyük pazarlama örneklerinden biri olan John Wick'te zaten fragmanlarda görüyoruz. Filmin önemli olmasa bile e, cameo ya da böyle kritik sahnelerde öne çıkan bir iki karakterinden bir tanesi. Zaten bu filmde asıl öne çıkan büyük oyuncu, yani başrolü saymazsak iki tane büyük oyuncumuz var. Bir tanesi Keanu Reeves yani namı diğer John Wick. Diğeri de tabii ki de Norman Reedus'ın oynadığı karakter gibi önemli, yani çok önemli olmasa bile belli çaplı e, ünlü oyuncuların olduğu bir yapım olduğunu söyleyebilirim. John Wick filmde benim tahmin ettiğimden bir tık fazla gözüküyor. Ben e, işte fragmanları falan izlerken John Wick'in filmdeki süresinin aşağı yukarı tahmini dört ila beş dakika falan olacağını düşünüyordum. Filmi izledim ama bir nereden baksanız bir on üç on dört hatta bir on beş dakikalık falan bir sahne süresi de mevcut. Bu sahne sürelerinin zaten yüzde doksanı falan full aksiyon temelli sahneler. O yüzden hoşuma gitti. Zaten film doksan dakika, yani bir buçuk saatlik bir film. O yüzden bir buçuk saatlik bir film içerisinde on beş dakikalığına John Wick sahneleri görmek güzel oldu. Zaten John Wick evreninde geçtiği için az buçuk bu konuya değinmeleri lazımdı. Ve John Wick'in de hikayeye adapte edilişi diyeyim, bir tık garip olsa bile yerinde bir karar olduğunu da söyleyebilirim. Bu arada bu filmin hangi işte bu dört John Wick filmi arasındaki hangi zaman aralığını anlatıp anlatmadığını bilmeyenler için şöyle söyleyeyim. John Wick Ballerina filmi üçüncü film ile dördüncü filmin, e, böyle ilk çeyreğinin arasındaki bir zaman ile paralel ilerliyor. Yani şey diyenler vardır, belki düşünenler vardır, John Wick dörtten sonra falan mı geçiyor diye. Hayır. Ağırlıklı olarak üç ve dördüncü filmin başlarının olduğu o kısma kadarıyla paralel ilerleyen bir hikayemiz var elimizde. Ve bu filmin aslında çıkması bir açıdan iyi, çünkü John Wick evreni çok genişletmeye müsait bir evren. Yani e, suikastçilerin olduğu, bu suikastçilerin özel olarak kaldığı odalar, birlikler, işte aile diye adlandırabildiğimiz aynı e, Ruska Roma gibi konularda bayağı geniş çaplı bir lore diyebileceğim aslında evrene sahip. E, Ballerina aslında bunun ilk e, yan materyallerinden bir tanesi oldu. İlerleyen dönemlerde işte bazı önceki dört John Wick filminde gördüğümüz böyle göz önüne çıkan bazı karakterlerin böyle hayat hikayelerini ya da kendi solo hikayelerinin ortaya çıkarıldığı filmler ya da en kötü e, T V serileri, yani dizi şeklinde sunulmasını şahsen ben isterim. John Wick Ballerina filmi bir şaheser değil ama izlenmeyecek bir film de değil. Hikaye bakımından evet zayıf bir film. Hikayesi için izlenmez ama eğer John Wick serisini önceki dört filmi izlediyseniz ve sevdiyseniz ve ekstradan böyle işte full aksiyon olsun, işte dramayı, gereksiz muhabbetleri çok araya katmasınlar, ben böyle saf aksiyon filmlerini severim diyen insanlardansanız John Wick Ballerina filmine bir şans verebilirsiniz. Bir buçuk saatlik çıtır çerez diye adlandırabileceğimiz keyiflik, üzerine çok konuşmaya gerek olmayan ya da çok kafa patlatmaya gerek duyulmayan çerezlik bir yapım oluyor efendim. Ve benden şimdilik bu kadar diyorum. John Wick Ballerina filmi bana göre ortalama diyebileceğimiz, izlense de olur, izlenmese de olur ama eğer izleyecek bir şey bulamıyorsanız ve kafa dağıtmalık, böyle uygun, e, çok da beyin, beynimizi bir kenara bırakıp sadece keyif almak için izleyebileceğimiz bir film arıyorsanız tavsiye edebileceğim bir film diyorum efendim. Benden şimdilik bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalınız. Bay bay.